Herkese günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Durucuğumla kahvaltı yapacağız. Şöyle patates istedi benden. Koltukta uyuyakalmıştı. Saat 11 oldu. Yeni kalktı hanımefendi. Şöyle ikimize çay demledim ama çayı abartmışım. Çünkü oturup içiyorum yani ben bunu. 3-4 fincan içiyorum. Bana ancak yetiyor. Patatesi de böyle küp küp istedi. Geçen kızartma yaptığımda sevmiştim. Bir tane büyük patatesi doğradım. Dedim ki bugün kahvaltıyı balkonda yapalım. Şöyle minderlerimizi alıp yere oturalım. Kızımla burada yapalım. Masayı da sildim. Sehpam temizdi ama yine de bir üzerini sildim. Durucuğumun patatesleri kızardı. Ona güzel sunumlu bir kahvaltı hazırladım. Bugün böyle içimden geldi. İkimiz baş başa kahvaltı yapacağız. Sunum dediğimde işte yine <laughs> kahvaltılıkları çıkardım yani. Normalde tabakları hazırlıyorum ben ikimize ama bugün böyle yapayım dedim. En sevdiğinden yapmaz mıyım? Yaparım tabii ki. Sucuklu yumurta az bir şey ona yapayım. Biraz hasta gibi ablaları, o yüzden. Bizim anne kız kahvaltımız hazır arkadaşlar. Yastıkları koyacağım şimdi, oturacağız. Kızımla güzel kahvaltımızı yapacağız. Şöyle göstereyim. Çayları da doldurdum. Balkon sezonunu zaten açmıştık biliyorsunuz. Havalar iyice ısınmaya başladı artık bu hafta. Bu masa tabii biraz daha yüksek olsa iyi olurdu. Mesela burada bir masa takımı olsaydı bir ara bakmıştım biliyorsunuz. Ama sonra bu balkon takımını yaptırmıştım. Çok da seviyorum. Burada vakit geçiriyoruz zaten. Ama biraz alçak kalıyor bu tabii, sehpa gibi olduğu için bize yetiyor, ne diyelim. Bundan iyisi can sağlığı. Hadi bakalım Duru'yu çağıralım. Oturalım artık. Biz oturduk yere, vallahi yastıkları aldık. Şu çay gibisi var mı? Bir demli içeceğim şimdi. Güzel burada kahvaltımızı yapalım. Sonra yaprak dökümüne bakacağım biraz. Mis gibi de oturmuş çayım. Güzel demini almış. Saati 2 yaptık. Gelebildim. Kahvaltıdan sonra mutfağı topladım. Bulaşık makinesi doluydu. Onu yerleştirdim. Çamaşır astım balkona. Şimdi nevresimler yıkanıyor. Kızların nevresimlerini sökmüştüm.
Geçen hafta da değiştirmiştim de bu hafta tekrar temizlerini serdim. Neyse ne yapacağım? Dün taze fasulye almıştım. Onu bir pişireyim diyorum. Yanına domatesli bulgur pilavı yaparım. Bir de Durucuğuma az bir şey tarhana çorbası yapacağım. Çorba istedi. Hasta gibi biraz sabaha karşı ateşi çıktı. Dün zaten sağlık ocağına getirmiştik biliyorsunuz. Böyle göğsünü sırtını falan dinletmiştim. Boğazlarına kulağına falan hep baktırdık ama mevsimsel de olabilir. Salgın da varmış, dikkat etmek lazım. O yüzden sabah karşı ateş düşürücü vermiştim ona. Sonra gitmiş koltukta yatmış. Baktım hala uyuyordu. 10.30'da kalktı zaten. Göstermiştim size sabah açılışta. Onun modu yok ya, benim de modum yok vallahi. Böyle çocuklar hasta olmasın inşallah ilerlemez. Banyomu temizledim. Bu komodinlerin falan hep tozunu aldım. Çok güzel güneş vurmuş. Güneş vurunca bu beyaz da olsa bir baktım tozlar görünüyor. Çok tozuyor çünkü. Neyse makine tuttum buraya. Öyle yani. Ömür biter, iş bitmez. Bugün temizlik videoma bir sürü yorum gelmiş. Mutfak işi nankördür Elif'cim diye. Ev işi komple öyle yani. Sadece mutfak değil. Bugün yapıyorsunuz, yarın hiç yapmamış gibi. Allah bizlere güç kuvvet versin. Öyle gideyim mutfağa bakalım. Taze fasulyemizi pişirelim. Ondan sonra da bir Nescafe yapayım kendime. Hava güzel, balkonda bir kahve içeyim. İyi, nevresimlerin de 4 dakikası kalmış. Onları da asarım. Şu ışığı yakmadan da duramıyorum. Hemen şurada temizleyeyim. Az bir şey zaten. Şuradan kapalıyım. Fasulye de güzelmiş. Güzel görünüyor. İnşallah kolay pişer bakalım. Bazı fasulyeler güzel görünüyor. Pişmek bilmiyor. Bakalım.
World'e özel peşin fiyatına 10 taksit fırsatıyla. Sağlamsa.
Evet, önce Durucuğumun tarhana çorbasını yapayım. Kıyma çıkartmıştım. Elma mı doğrayayım? Tamam kızım. Ben kızıma veririm elma. Bu yeni tencereleri kullanmıyorsun diye yazan bir arkadaş vardı geçen. İlk kez kullanıyorum biliyor musunuz? Kıyamadım herhalde. Bunlar çok minnoşlar ya. Neyse şu orta boyunda hemen çorbamızı yapalım. Azıcık tereyağı koydum, kimyon koydum. Önce kıymamı soteleyeyim. Soteleyeyim ne ya? Kıymamı kavurayım. Konuşamadım. Tarhanam da burada mis gibi. Tuz da koydum içine. 3 yemek kaşığı kadar tarhana var burada. Şöyle domates sosu da açayım. Azıcık sosla salçayı karıştıracağım.
Çorbamız koyulaşmaya başladı. Mis gibi koktu vallahi. Çorbamız tamam, fasulyeyi de koyalım. Sadece domates sosu koydum. Bir de ben böyle çiğden koyuyorum soğanını ve sosunu arkadaşlar. Tuzunu ekledim, yağını ekledim. Biraz kendi suyunda pişsin bakalım. Sonra sıcak su ekleyeceğim. Ay yeni tencerelerim güzel oldular ha, böyle şeyin ocağın üstünde. Güzel, hoşuma gitti. Ve balkonu doldurdum nevresimlerle, çarşaflarla. Bir tane de içeri kapıya astım. Mis gibi olmuşlar. Çok güzel yumuşatıcı kokuyor. Şöyle camı da açıyorum ben. Bunu da buraya astım. İki tane yorgan yıkamıştım. Onlar da orada hala kuruyorlar masanın üstünde. Duru'nun ablası gelmiş. Hadi bakalım çorbalar bitsin. Çorba koydum onlara. Birazdan bulgur pilavı da pişireceğim. Şöyle Nescafe'mi yaptım. Bir kahve içeyim taze fasulye pişene kadar. Sonra da güzel domatesli bir bulgur pilavı yapalım. Nescafe'mi içtim. Taze fasulyem de pişti o arada. Bulgur pilavı yapma dedi Azra. Yiyesi yokmuş. Beni vazgeçirdi. Akşamüstü yoğurtlu makarna istiyor. Yoğurtlu, salçalı, soslu makarna istiyor. Bakalım. Güzel pişti vallahi fasulye bu arada. Bakın. Bu arada senenin ilk fasulyesini yaptım yani. Ya ilk kez yaptım daha doğrusu. Hiç almamıştım tadı yoktur diye ama dün görünce canım istedi. Yanına var ya domates salatasıyla mis gibi olur. Akşamüstü dediğim gibi onlara yoğurtlu, salçalı, soslu makarna yaparım. Böyle erişte makarnalar oluyor ya. O yüzden pilavı yapmadım. Biraz mutfaktan çıkıyorum. Saati 7.30 yaptık. Babam geldi. Durucuğu görmeye gelmiş hasta diye. Duru'nun burnu akıyor dedesi. <laughs> Hemen haberleri açalım babama. Biz Rızacığımla Carrefour'a gidiyoruz arkadaşlar. Kayınpederim kızların yanında. Hatta dedik bir eksiğiniz var mı onları da alalım. Benim yağım falan bitti, salçam bitti, mercimeğim yok. Gidince gene tabii bir sürü eksiğim aklıma gelir de eksik bitmiyor biliyorsunuz. Rıza ile gitmek istedim. Yani gündüz kendim de giderdim aslında bir ara ama sonradan da canım istemedi. Akşamı bekledim. Şimdi hazır kızlar dedeleriyle oturuyorken gidelim dedik. Kalabalık mı otopark?
Orası her zaman kalabalık oluyor ki.
Aynen ya.
İşi olan da koyuyor, olmayan da.
Burası boş olmuyor.
Ama gerçi Carrefour'dan alışveriş yapmadıysanız ücret ödüyorsunuz.
Tabii almıyorlar.
Yaptıysanız fiş gösteriyorsunuz buraya.
Onlar da işi biliyor tabii.
Aynen.
Ve diğer tarafın müşterisini almıyorlar.
Ay dur, deniz ne kadar güzel görünüyor Rıza.
Bak McDonald's açıldı ya buraya.
McDonald's açıldı da Azra gelmek istiyor bir akşam. Onun niyeti dün akşam gelmek vardı.
McDonald's ama.
Dedim ki hafta sonu getiririm ben seni dedim.
Ne var bu McDonald's'ta ya?
İşte merak ediyor. O hamburger seviyor zaten ya. Burger King zaten yiye yiye canı çıktı, bırak.
Bak dışarısı da var ha. Dışarısı da var ama. O yüzden burası çok dolu ya.
He, anne dedi oraya gidelim. Ben seni dedim hafta sonu getiririm.
Baksana araba park edecek yer yok. Ha şura var. Araba park edecek yer yok orada. Bu neymiş ya?
Burası var ha. Renkler ne güzel çıkıyor.
Full dolu.
<clears throat>
Fazla Elif'ciğim. Ha şuraya gireyim ben ya. Uğraşmayayım.
Evet, McDonald's açıldı arkadaşlar. Zonguldak'ta <laughs> bir ilk. Burada yoktu.
Gel.
Bu sene yaptılar. Azra merak ediyor. Hafta sonu getireyim onu. Mercimeğe nasıl bakayım?
Burada çeşmesi geçiyor mu?
Geçiyor. Ondan ödediydik herhalde.
100 lira şey var orada.
Bu da çok mu ya? 35. İyi ama bak. İyiymiş kırmızı mercimeği. Nasılsa çok yapıyoruz. Şu üçlü tavalar ne kadarmış? 119 Mehtap'ın.
119.
Aman tava tencerem çok gerçi de gene de gözüm doymuyor. Ne yapayım? Sakin Carrefour. Yoğurt falan almayacağım.
Tavukları alıyor musun?
Tavuk buradan almadım hiç ama bilmiyorum ki. Göğüs alırım.
Var mı için var?
Siz göğüs yiyorsunuz.
Tavuğu gelsene şey.
Tavuk ben seviyorum aynen. <laughs> Siz de bir tek tavada kızarmışı yiyorsunuz. Şu kelebeği falan. O da mangalda güzel oluyor.
Onlar mangalda. Bak şu mesela bak pirzola.
Aynen.
O mangalda.
Evet ya bak mangal canımı çektirdin ha.
Babana söyle.
Babama söyleyelim bir mangal yakalım ya şeyi.
Yapsın bir mangal.
Hava ısındı artık ya, yaparız.
Şey yapalım. Köy içeride ya köyde getir alırız.
O yapar zaten, ayarlar.
Yok köyde alırız.
Burada taze olur mu ki Rıza, şu tatlı reyonuna bir bakacağım. Ay güzel şeyler var gibi çep. Pastalar güzel görünüyor. Şunlar da. Ha, bundan mı istiyorsun? Beyaz baklava.
Bir tane de yeşil ha. Fıstıklı.
O çok ağır olur Rıza.
Bu alalım biraz ya.
Şundan al istiyorsan. <clears throat> Tamam.
Bakalım. Bu. 200 lira.
Ne kadar?
480 lira.
200 mü?
5 litre ha. Pahalı ya.
Yudum mu? Evet ya. Dur bakayım şurada.
Hayır, bak burayı.
Yağlar burada dur. Carrefour'un kendi yağına bakayım. Ha, 146 lira Rıza. Hem de 5 litre.
Çok iyi. Buraya.
Dur ya şimdi onu alma. Kıyamıyorsun, alıyorsun da.
Hadi istediler ya. İstediler mi? Al.
Bunun biraz var da biraz daha un alsam mı?
Bunların fiyatları yazmıyor mu? 29. Kabartma tozum bitti. Şöyle alalım onlu 8.90'mış. Vanilyam var da mayamız. Maya alayım gene de. Nerede mayalar? Tak mayanınkini alayım aynen. Burada pasta süsleri falan da var. Beyaz çikolata. Kakaom var. Salça alacağım unutmadan hemen şu tatınkini alayım. Ne Rıza? Sıvı sabunlar büyük 24.90. 25 lira Rıza. Sıvı sabunlar 25 lira büyük bak. 2,5 litre.
Oo,
İyi mi? İyi diyorsun.
Ya, Hindistan zeytinyağlı.
Zeytinyağlı mı alayım?
25 lira kocaman.
Hindistan cevizi de güzel kokar gibi.
Be, zeytinyağlı güzel.
Havlu kağıt ne yapalım? O da 25 diyor. Kaçlı? Altılı. Saç kremimiz bitti. Saç kremi alalım. Şampuan alalım. Saç kremleri şurada. 36, 34, şu 33. Şampuan. Evet, Ankara makarnalarımız burada 7.35'miş arkadaşlar. Bizim en çok kullandığımız şu. Şunu da seviyorum. Çubuk makarna da alalım. Azroş seviyor onu. Rıza'yı gene burada buldum. <laughs> Sen Carrefour'un ürünlerini seviyorsun Rıza. Eşofman altlarını falan. <laughs> Ben de seni arıyorum. <laughs> Geldik çok şükür. Ay şuna bak Rıza, renklere.
Bagaja mı koyalım? Elif?
Baksana.
Güzel de.
Bagaja koyalım. Nereye koyalım?
Bagajda yer var mı?
Arkaya mı koyalım?
Yer var mı bagajda? Bak bakayım.
Temizlik malzemelerinden sıra gelmiyor ki. Şurayı çekeyim dedim size. Baksanıza ne kadar güzel görünüyor.
Sen kaderim benim ama yalnızlığımla.
Eve geldik canlarım. Bir Carrefour alışverişinin daha sonuna geldik. Poşetler kalabalık görünüyordu ama çok da bir şey almamışım. Burası 680 TL para tuttu. Havlu kağıt var. Sıvı yağ zaten 150 idi orada gördünüz. Şöyle bir tane çikolatalı pastayla Rıza'ya birkaç tane baklava aldım. Islak mendil. 2 tane göğüs aldım. Mercimeğim bitmişti. O ne kadarmış?
35 liralık mercimek almışım. Sıvı sabun büyük aldım. Un aldım. Salça. Şöyle birkaç paket makarna çeşidi. Şampuanla saç kremi aldım. Bir de renkler için bu Ariel'i alıyorum ben arada. Ondan aldım, yine azalmıştı. Bir tane şöyle bisküvi aldım. Evde bulunduruyorum onu. Arada böyle çocuklara yaptığım zaman biliyorsunuz. Kabartma tozu, maya. Durucuğumun sevdiklerinden var birkaç tane. Şunları da mantar çorbası geçen Azra çok sevmiş, içmiş babaannesinde. 2 paket şöyle aldım. Güzel oluyor ama ben hep çorba kendim yaptığım için yıllar oldu hazır çorba almayalı, inanır mısınız? Ama severim mantar çorbasını. Neyse, aldıklarımı yerleştireyim. Hemen çay suyu koymuştum. Çayımı da demleyeyim. Acayip çay içesim geldi şu anda. Akşam bulaşıklarını yeni hallettim. Markete giderken öylece mutfağı bırakmıştım. Onları da çok şükür makineye koydum. Elde yıkanacakları da yıkadım. Şimdi artık çay zamanı. Çay demini almıştır. Kalkayım güzel keyif çayımı doldurayım. Günü de kapatayım. Durucuğum şimdi yemeyecekmiş. 3'e bölecektim bunu. Rıza zaten baklava yiyecek. O çikolatalı pasta sevmiyor. Şöyle fıstıklı aldım. Çayımı da doldurdum. Artık Elif için başlasın. Keyif saati arkadaşlar. Tatlımı da bir güzel yiyeyim şimdi. Yarın kısmetse görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Öpüyorum hepinizi diyemedim bir an. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.